Elazığ Kovancılar ilçesinde iki bin on sekiz iki bin on iki yılları arasında kaymakam olan Düzce Valisi Selçuk Aslan, o dönemde kız çocuklarının okula gönderilmesi için önemli çalışmalar gerçekleştirdi. Okula gidemeyen kız çocukları arasında bulunan Sebila Çolak da Selçuk Aslan'ın girişimleriyle eğitim gördü. İlkokul ve ortaokul eğitimini tamamlayan Sebila Çolak daha sonra Fırat Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği okudu. Mezun olan Çolak, Düzce'de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın TOKİ konutlarında çalışmaya başladı. Şantiyede dokuz yüz elli çalışanın arasında tek kadın olarak çalışan yirmi dört yaşındaki Sebila Çolak mesleğini özveriyle sürdürüyor.
Şimdi buralara topraklar dökülmüş. Burada nasıl bir çalışma ilerliyor?
Ee, şu anda e, peyzaj çevre düzenlemesine geçtik. Bordür yapımlarımız devam ediyor. Aynı şekilde elektrik altyapılarımız devam ediyor. Ee, yine aynı şekilde işte biraz daha ileride basketbol sahamız, oyun alanı, fitness alanı. Şu an dışarıda çevre düzenlemesi işlerimizi yapıyoruz. Lisans eğitimi tamamladıktan sonra e, Düzce, Düzce ilinin Kirazlı Mahallesi'nde, TOKİ Şantiyesi'nde çalışmaya başladım. Yani herhangi, evet illa zorluklar çıkıyor karşımızda. Sahadayken stresli olabiliyoruz. Aynı şekilde bazen yükselebiliyoruz. Ama e, kadın olarak hiçbir zorluk yaşamadım. Tam aksi yöneticilerim olsun, teknik personeller olsun, taşeronlar olsun, ustalar olsun, herkes çok büyük saygı gösterdiler kadın olarak bu mesleği yaptığım için. Benim sahadaki görevim imalatları takip etmek, işte taşeronların önünde engel varsa bunları kaldırmak. Ee, daha doğrusu yani en temel görevimiz doğru bir şekilde imalat yapmak ve burası TOKİ şantiyesi, anahtarları işte değerli Düzce vatandaşlarımıza teslim etmek. Kadın elinin değdiği her şey güzelleşir. Bence bir kadın elinin değmesi burayı da çok güzelleştirdi. Ee, bir kadına doğru ayakkabıyı giydirirseniz dünyayı bile fethedebilir. Kadınlarımız da her şeyi yapabilecek güçte.
E, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. İlkokullu yaşlarımdayken e, o dönemlerde Kovancılar Kaymakamımız, e, şu anda Düzce Valimiz Sayın Selçuk Aslan'ın kız çocuklarının eğitiminde çokça destekte bulundu. Ve Fırat Üniversitesi'ni kazanmamda e, sürekli arkamda bulunan, beni her daim destekleyen annem ve babama sonsuz teşekkürler ediyorum.
Ee, şimdi.